Evet, AK Parti Ankara İl Gençlik Kolları Kongresi'ndeyiz. Şu an yanımızda Ankara Milletvekili Sayın Orhan Yeğin var. Kendisi de yine Ankara'da İl Gençlik Kolları Başkanlığı yapmış isimlerden birisi. Evet Sayın Başkan, bugün burada coşkulu bir kalabalık vardı. Gençler sizin yolunuzdan ilerliyorlar.
Estağfurullah.
Neler tavsiye edersiniz gençlere?
Estağfurullah. Tavsiye etmek benim birikimim tavsiye etmeye yeter bir birikim değil. Çok coşkulu bir kongremiz vardı. Bugün sadece burada değil, Türkiye'nin birçok şehrinde, İstanbul'dan Konya'ya kadar, Erzurum'dan Van'a kadar, Mardin'e kadar birçok ilimizde bugün Gençlik Kolları kongrelerimiz oldu. Sayın Cumhurbaşkanımız işte canlı bağlantıyla bağlandı. Sizler de izlediniz. AK Parti bütün unsurlarıyla, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla kurumsal kapasitesini artırmaya çalışan ve partinin bütün süreçlerini nizami bir şekilde sürdürmeye çalışan bir partidir. Bu kurumsal takvimlerdir kongreler. Bu anlamda bugün Gençlik Kolları kongremizi yapıyoruz. Hafta başı inşallah Kadın Kolları kongremizi yapacağız. Çarşamba günü de inşallah il ana kademe kongremizi yaparak ilimizdeki kongre sürecimizi bu vesileyle tamamlamış olacağız. İnşallah Mart ayında da büyük ihtimalle büyük kongrelerimizi de gerçekleştirmiş olacağız. Bir yandan pandeminin tabii hayatın olan akışına dönük bir yavaşlatıcı bir etkisi oldu. Sahadan biraz pandemi dolayısıyla eskiye nazaran ayağımızın, benim en azından şahsım adına söyleyeyim, biraz daha geri çektiğimiz bir dönemdi. Şimdi inşallah aşılama faaliyetleriyle beraber bu pandemideki aldığımız ivmeyle beraber inşallah normalleşmeyle kongrelerini tamamlamış bir teşkilat olarak kadın kollarıyla, gençlik kolları ana kademesiyle çok daha fazla sahada olduğumuz, çok daha fazla insanlarımızla, esnafımızla, çalışanlarımızla, gençlerimizle, kadınlarımızla birlikte olduğumuz, daha ziyade sahada olduğumuz bir döneme inşallah yavaş yavaş gidiyoruz artık.
Son dönemde gençler üzerinde bir çalışma var. Gençlerin AK Parti'ye olan ilgisi nasıl sizce? Aynı coşkuyla devam ediyor mu? Bir Z kuşağı ile ilgili bir çalışma yapılmaya çalışılıyor. Bu konudaki düşüncenizi de alabilir miyiz?
Şimdi bu kuşak tanımlarının içerisinde insanlar kendilerini görüyor mu? Aslında onlara bir sormak lazım. Mesela sana Z kuşağı diye bir tanımlama yapmışlar. Sen kendini Z kuşağı hissediyor musun? Nedir Z kuşağı? Öbürüne Y kuşağı dedik. Dün işte X kuşağı vardı. Başka başka kuşaklar. Bu tanımlamalar biraz daha gençleri belli bir kategorinin içerisine, belli bir kalıbın içerisinde tanımlamaya dönük dışarıdan yapılan tanımlamalardır. Ben hiçbir gencin, ben Z kuşağıyım, Z kuşağının tanımı şudur ve ben bunu tanımlarını tamamen üzerinde taşıyorum tarzı bir yaklaşımına şahit olmadım. Bunlar biraz daha gençlere dışarıdan bakıp onlara bir tanımlama yapmak, onları belli bir kalıbın içerisine sokup sizi tanımlayan şey bu kalıp, bu kalıba göre hareket edin. Sizin duygularınız şöyledir, sizin düşünceleriniz böyledir. Biz bunların tespitini yaptık. Siz de yaş olarak bu kuşağın içerisindesiniz. Böyle davranını aslında bilinçaltına telkin eden şeylerdir. AK Parti genç bir parti. 2000'li yılların başında, yeni bir yüzyılın başında kuruldu. Türkiye'nin geçmiş yüzyılda biriktirdiği bütün sorunları, noksanlıkları, eksiklikleri, gencinden yaşlısına, emeklisinden çalışanına, eğitim alanında, ulaşım alanında, sağlık alanında hepsini bu genç ruhuyla o eksiklikleri tamamlamak ve tamamladıktan sonra yaşam standardını, vatandaşına sunduğu hizmetin standartlarını yükselterek dünya ölçeğine taşımak gibi bir hedef ortaya koydu. Bu hedefi gerçekleştirme büyük oranda Allah nasip etti. Ama daha ileriye taşıma noktasında hala o genç inanç AK Parti'de var. AK Parti gençliğiyle beraber var. AK Parti kadınlarıyla beraber var. AK Parti büyükleriyle beraber var. AK Parti bugün liderliğini yapan Recep Tayyip Erdoğan ve onun çok yakın beraber çalıştığı arkadaşlarının tecrübesiyle, birikimiyle de var. Bugün bu kongrelerle yeni katılan genç arkadaşlarımızın, kadınlarımızın, ağabeylerimizin o yeni genç ve taze heyecanlarıyla da var. Bunların hepsini harmanlayarak, bunların hepsini bütünleştirerek milletimize ram olma, milletimize hizmet etme, milletimizin noksanlıklarını mümkün olduğunca tamamlayıp kıt kaynaklarımızla beraber bu kaynakları artırarak daha da ileriye taşımanın gayreti içerisindeyiz. Bu gayreti AK Parti'de toplumun bütün kesimleri görüyor. Gördüğü için kurulduğu günden bugüne Cumhurbaşkanımızı, liderimizi, genel başkanımızı ve onun arkasındaki kadroları ve onların ortaya koyduğu söylemi de, onların ortaya koyduğu planları da stratejilerde, hedeflerde sahipleniyor. Gençleri toplumdan ayırmamak lazım. Gençler de bu sahiplenmenin bir unsuru. Onları ayırıp gencin yaşı itibariyle, kuşağı itibariyle, taşıdığı heyecanı itibariyle meseleye bakışı biraz daha farklı olabilir, biraz daha heyecanlı olabilir. Ama bu ülkenin gençliği de bu ülkenin insanların her şeyin, her nimetin en fazlasına en iyi şekilde layık olduğuna inanan ve bunu ona ulaştırmak için mücadele veren, yıllardır büyük bir çaba ortaya koyan bir heyecanı o da takdir ediyor, o da alkışlıyor, o da onun arkasında olmaya devam ediyor. Benim gördüğüm bu.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Sayın Vekilim. Kongreniz hayırlar vesile olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Kongremiz memleketimize, milletimize inşallah partimize hayırlar getirsin. Sağ olun.